Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Big Boy Diamond isimli oyuncunun şöyle bir pilot kamerayı alalım. Kaydını izliyoruz arkadaşlar. Jagdpanzer E yüz ile biliyorsunuz on seviye ağır zırhlı büyük kalibreli tank avcısı Jagdpanzer E yüz Alman. Normal mermisi arkadaşlar iki yüz doksan dokuz deliyor, bin elli alfalı. Gold'u dört yüz yirmi deliyor ki World of Tanks oyununda en iyi delişe sahip mermi Jagdpanzer'in bu gold mermisidir. dört yüz yirmi deliyor, bin elli vuruyor. Patlayıcısı da seksen beş vurup bin dört yüz alfalı arkadaşlar. Maç başında hemen bu sol vadi bölümüne geliyor. Karşıya doğru bakıyor. Şöyle dostumuzun kendi kamerasına geçelim. Karşıdan açılan olur mu diyerekten bu arada spot yedi. Bir grill oralarda atış yapmaya falan çalışıyor. Fakat karşısı full doluymuş. Çat çut atışlar geliyor. Bir anda iki bin yüz elli alfalı atış sektirdi. Fakat grill'in atışı deliyor. yedi yüz doksan yedi vuruyor. Dostumuz orada pabucun çok da ucuz olmadığını anladı ve geri çekiliyor haliyle. Hatta geri dönecek sanırım. Bir dede vardı ya, sizin okuduğunuz mektebin deyip başlıyordu sövmeye. <laughs> Onun gibi sizin oynayacağınız oyunun dedi, dönüyor geri. Belki de en iyisini yapıyor çünkü Escont'a öldü. Tekrar kendi cap tarafında safe bir bölgeye geçecek veya buradan açı alıp geleni karşılayacak. Fakat sanıyorum tekrar karar değiştirdi. Gelip çatışacak anladığım kadarıyla. Grill farkına varmadı dostumuzun. Palette sanırım bir de ve Grill'e iki yüz yetmiş üç vurarak garaja gönderiyor. Öcünü de almış oluyor bu sayede. Çünkü Grill ona bir yedi yüz doksan yedi vurmuştu. Şimdi yavaştan burun göstermeye başladı. <clears throat> Orada kimlerin olduğunu görmeye, anlamaya çalışıyor. Bir tane T otuz görünüyor. Bir tane de bildiğimiz kadarıyla V Z yüz on üç var. T otuzu tam ortadan görüp bin yüz altmış dört hasarını veriyor arkadaşlar. Hori yükseliyor dostumuza doğru. Hori geldi gelecek dostumuz önüne bir tane kaya aldı. Bu arada yüklemişti zaten. Bir bin vuruyor. Bakalım Hori onu delebilecek mi o açıdan. Dostumuz alt plakayı saklamaya çalışıyor fakat Hori deliyor. Ama dostumuzun da yüklemesi neredeyse az kaldı. Sanıyorum bir atış daha yemeden Hori'yi garaja gönderecek. Panik bir atış yapmadı. Orada hafif bir görüşü vardı. Net görüp öldürmek istiyor ve şu an gördüğü an Hori'yi garaja gönderiyor arkadaşlar. Bu arada T otuz da yükseliyor. T otuzdan şanslı bir şekilde sektiriyor. Çünkü onun da gold delişi iyidir. Biz bu maçı anlatırken dostumuz da üç bin iki yüz otuz yedi hasar iki kile ulaştı. üç bin altı yüz ellide sektirmesi var. Bu da önemli. Çünkü doğrudan üzerine gelen atışlar bunlar. T otuz dostumuzun nereden geldiğini anlamadan hemen atışını yapıp onu da garaja gönderip üçüncü kilini alıyor. Aşağı doğru tankını sürmeye başladı. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Full dokuz ve on seviye tankların olduğu bir mücadele. V Z yüz on üç oralarda olabilir mi diye bir yandan da bakıyor. E B R geçecek diye düşündü oradan. E B R bir canıyla apaçilik yapmaya devam ediyor oralarda. Bu arada Obje iki yüz altmış biri garaja gönderiyor. dokuz sekiz gerideler oyunda. Can puanlarında da yaklaşık dört bin kadar gerideler. V Z yüz on üç buradaymış. Sanırım A F K mı? A F K kalmış, öyle bakıyormuş. Dostumuz gelip onu hemen arada kalabalık etmesin diye garaja gönderiyor.
Bu arada bilmeyenler için A F K kalmak, hareketsiz kalmak arkadaşlar. Hani oyuna yeni başlamış olan dostlarımız olabilir. Onlar belki bilmiyordur. Hareketsiz yani oyun dışı kalmak gibi bir anlamı var A F K kalmanın. Ta uzaklarda bir Obje yedi yüz beş A gördü. Bakalım atış deneyecek mi ona? Bu arada Apache E B R yanından geçiyor ve bir Leopard açıldı. Leopard'ı denk getirirse öldürebilir ve öldürüyor. Leopard'ı garaja gönderiyor. beş bin üç yüz altmış beş hasara yükseliyor. Bu arada beşinci killini de almış oldu. Oyun şimdi on on diyecektim. on bir on. Can puanlarında yaklaşık üç bin yedi yüz kadar gerideler. Yani bir tane çok az canlı E B R, bir tane çok az canlı S T R ve bir tane Arti kaldı. O da yirmi sekiz canlı. Sadece dostumuzun bin kadar canı var. Buradan maça tutunmaya çalışacak. Karşısında Obje yedi yüz beş A, iki tane Arti, V T A F ve E B R var. Şurayı biraz hızlandırayım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Jagdpanzer yavaş bir tank. iki saat onu beklemeyelim. Şuradan Kepi gördü. Tekrar bir hızlandıralım. E B R kaçıyor. Dostumuz balkon bölümüne yöneldi. Yani balkondan kastım buradaki ufak tepecik. Arkasına Obje yedi yüz beş A geliyor hemen. Dostumuzun kendi kamerasına dönüyoruz. Güzel bir atış. Çevirat yapıyor. Yani delmeyebilirdi fakat delmeyi başardı. Bu arada sektirmesi gerekecek. E B R yanına yaklaşıyor. Ama E B R hata yapıyor ve dostumuza dokunuyor. Karşısında yüz yüz elli tonluk bir tank var. yedi yüz beş A delemedi. Dostumuz rem atacak. Ve akıllı bir hamle rem atarak yedi yüz beş A'yı da garaja gönderip yedi bin yedi yüz otuz beş hasar yedi kile ulaşıyor.
Biliyorsunuz akıllı adamları seviyoruz arkadaşlar. Şimdi karşıda bir tane Behçet Arti var. Onu şöyle biraz hızlandırayım. Dostumuz Arti'yi bulana kadar. Bakalım Arti nereden çıkacak. Hatta bir tık daha hızlandıralım. Gerisine falan da bakıyor. Buralarda mı acaba diye. Kepe girdi. Kep'te bekliyor. Patlayıcı mermisine geçti. Arti'nin onun yanına geleceğini düşünüyor. Yani gelmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü malum kep'teyken maçı kaybediyorsunuz eğer doldurabilirseniz. Arti'nin nerede olduğuyla ilgili hala şeyi yok. Bunları niye patlatıyor ben anlamadım şahsen. Ha şimdi anladım arkadaşlar. Arti uzaktan atış yaparsa orada olduğunu düşünsün diye. Pardon, adam bizden zeki çıktı yani. Sonradan bakın bilerek patlatıyor. Fakat bu arada bir hata yaptı. Arti buradan geliyormuş. Görmedi. Arti'nin onu tek atışta öldüremeyeceğini düşündüğü için Arti'nin üstüne doğru basıyor. Bu arada Arti kaçmaya çalışıyor. Bakalım kaçabilecek mi? Arti de Türk bir dostumuz sanırım. Deli Kurt yetmiş yedi. Ona da selam olsun. Bakalım kaçabilecek mi? Ve Arti'yi de garaja gönderip sekiz bin yüz yetmiş beş hasar sekiz kille güzel bir maçla, güzel bir oyunculukla maçı tamamlıyor. Hemen bir savaş sonuçlarını görelim arkadaşlar. Maşallah madalyası geliyor. Radley Walters geliyor. sekiz tank öldürdüğü için ha-, yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. Takım skorlarında bin üç yüz kırk bir baz deneyim alıyor arkadaşlar. sekiz kill, sekiz bin yüz yetmiş beş hasar attı. on üç atış yapmış. onda on isabetli oynamış. Tebrik ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.